Selam arkadaşlar, bu bölümde bir aydır biriktirdiğim hediyeleri açacağız. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde az önce söylediğim gibi bir aydır biriktirdiğim hediyeleri açacağız. Yani 100'den fazla star hediyesi açacağız. İçinde efsanevi star hediyeleri de var. Ama şu anda kendi hesabımda değilim. Kardeşim Mehmet'in hesabındayım. Niye? Çünkü Mehmet'in efsanevi star hediyesini açmaya karar verdim. Biliyorsunuz yeni ay yılında 10. günde 8 tane normal hediye veriyor. Ondan sonra da efsanevi star hediyesi veriyor. Bu arada hediyelerini açmak için Mehmet'ten izin almadım. Çünkü niye alayım, ben onun abisiyim. Bence ben onun hesabında istediğim her şeyi yapabilirim. Haksız mıyım? Haklısın abi dediğiniz duyar gibiyim. O yüzden hemen hediyelerimizi atladık. Bakalım Mehmet'e güzel şeyler çıkartabilecek miyiz? 2 tane ender geldi. Henüz bir şeyi çıkartamadık. Bundan süper ender geldi. Gittikçe yükseliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bundan destansı geldi. Harbiden yükseliyoruz. Bundan da gizemli gelir. Bak yine destansı geldi. Hiç geriye düşmedik farkındaysanız. Hep yükselerek gidiyoruz. O yüzden bundan süper ender falan gelir belki derken nazar değdirdik. Harika. Son birkaç tane hediyemiz kalmış olmalı. Ya bir tane gizemli mizemli bir şey çıkarsaydık ya. Ama kredi çıktı, hiç fena değil ve evet, normal star hediyelerimiz bitti. Efsanevi star hediyemize geldik. Efsanevi star hediyemizi açmadan önce eğer videoları izlemek hoşunuza gidiyorsa like atmanızı istiyorum. Videolarımızın öne çıkmasında bu gerçekten çok önemli. Eğer beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup video like atabilirsiniz derken bir anda açtım. Bir anda açtım, ne geliyor? Bunu da bir anda açtım ve 500 kredi. Çocuğa sadece kredi çıktı ya. Yani iyi değil ya. İyi değil bence. Mehmet'in kaç tane karakteri var? 73 tane karakteri var. Burada pizza panel teklifleri de varmış. Bakayım Meeple'ı aldı mı? Bu Meeple'ı almamış. Hemen Meeple'ı da alalım. Sonra bir daha alamaz onu ve en azından bir tane karakter kazandırmış olduk. Buradan da bir hediye geldi. Bunu da açıyoruz. Mehmet bugün şansın yokmuş kardeşim, kusura bakma. Ve şimdi hemen ikinci hesabıma geçiyorum. İşte ikinci hesabımdayım. Ertuğrul'un hesabını bekleyenler olacaktır ama kardeşim Ertuğrul canım benim sabah uyanır uyanmaz hediyelerini açtığı için onun hesabını açacak bir şey yok. O yüzden şimdi ikinci hesabıma geçtim ve bundaki star hediyelerini ve efsane hediyeyi açacağım. Hadi bakalım bu hesabımızın şansı var mıymış görelim. Hesapta çok fazla karakter olmadığı için karakter çıkarmamız çok olası gibi geliyor bana. Ama Supercell benimle aynı fikirde olmayabilir arkadaşlar. <laughs> Hala bir şey çıkartamadık. Açılsana. Yok ya. Topu topu 5-10 tane karakter var içinde. Buna bile hiçbir şey çıkartamadık. Gizemliyi bile göremedim ben. Bu ne? Oo, şansımız çok kötü bugün. İnanılmaz kötü şansımız var. Bundan karakter ver bari. Vallahi vermedi. Efsaneviye kaldık. Arkadaşlar hesapta 12 tane karakter var. Bir zahmet çıksın. Bu arada da Brawl Pass hediyelerimiz var. Onları da açacağız. Önce ama bu efsaneviyi bir açalım. Aradan çıksın. Hadi koçum. Hadi böyle değişik güzel bir karakter var. Benim kendi hesabımda olmayan bir karakter var. Altını ne yapayım ben? 74 tane karakter var benim açmadığım. 1000 tane kostüm var ve sen bana 1000 altın mı veriyorsun? Supercell'le bu aralar aramız hiç iyi değil arkadaşlar. Biliyorsunuz takımıma ajan falan yolluyor. Hiçbir şey vermiyor. Bak bak bak, bu bir mesajdı. Bu bir mesajdı. Sıkıntı yok oğlum, görüşeceğiz seninle. Açmaya devam ediyoruz hemen. Bir an önce kendi hesabıma geçeceğim. O hesapta çok fazla hediye biriktirdim. Rekor bile kırmış olabilirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani açtığım hediyeler hakkında konuşmak isterim ama gördüğünüz gibi çok konuşulacak bir şey yok. O yüzden bir an önce kendi hesabıma geçmek istiyorum. O hesabımın şansına güveniyorum. Yani boş hesapta süper ender bile göremiyoruz. Düştüğümüz hal bu. Ender'in üstüne çıksak maşallah diyeceğiz. Aha, destansı gizemli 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 ve Eve'yi çıkardım.
Oha, bu benim kendi hesabımda bile yok. O çok iyi oldu, tamam. Çok iyi oldu. Hadi bir tane daha karakter ver. Benim hesabımda olmayan bir karakter vermeni istiyorum. Mükemmel bir emoji. Bunu aldığım için çok mutluyum arkadaşlar, biliyorsunuz. Süper Ender'den ne verdin? Altın veriyorsun. Neyse, en azından Eve'yi falan maxlayıp 1000 kupa Eve videosu çekebiliriz. Gerçi Eve'yi 1000 kupa yapmak hiç kolay değil bence ama istiyorsanız yaparız. Neden olmasın. DP katlayıcıları verdi. Bu hesapta da bayağı bir hediye birikmiş ya. Sabah girdim. Bunda birazcık görev yaptım. Zaten hesapta 10 tane karakter olduğu için bir karakterle tek hesaplaşma oynayınca 45 tane görev aynı anda doluyor. Frank'e aksesuar çıkarmışız. Bu hiçbir işe yaramayan bir aksesuar bence. Diğerini kullanmak çok daha iyi. Bundan da 50 altın çıkardık. Ben bunu fullledim mi? Ne yaptım yanlışlıkla ya? Aç aç bitmiyor. Ben bu bölümde kaç tane hediye açacağım bilmiyorum ama yani 100'den fazla olduğu kesin. 31 numaradayız. Hadi oğlum ve Eve'yi maxlamamız için elinden geleni yapıyor şu anda Supercell. Son 2 hediyedeymişiz. Evet, bunu da açtık. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve 35 numara son hediyemi açıyorum. Bundan da bir şey çıkıyor mu? Çıkabilir. Aha, çıktı. Bundan da Rosa çıktı. Çıkmasaydı da olurdu. Bence çok çöp bir karakter. Evet arkadaşlar, bu hesabımız da bu şekildeydi. Yani eve çıkarmak fena olmadı. Çünkü benim kendi hesabımda yok. Bu karakterle ilgili video çekmek istersen bu hesapta oynayabilirim. Maxlayabilirim. Ama şimdi asıl önemli olan ana hesabımıza geçiyoruz. İşte benim göz bebeğim, canım hesabım şu anda karşımızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan pizza dilimi ödülünü de alalım. Yarın Surge ışık yılı kostümünü alacakmışız. Güzel, beleş. Önce 8 tane star hediyemi açmak istiyorum. Şunları bir açalım. Destansı geldi ilkinden. Bir şey verir misin? Güzel, güç puanları iyidir. Birazcık altına da ihtiyacım var. Altının bitti çünkü bir daha destansı geldi. DP katlayıcı olmaz. Destansı 3 kere destansı geldi. Oha. Tike güzel bir emoji geldi. Bak bunu sevdim. Bir tane daha destansı patlatır mısın? Canın sağ olsun kardeşim. Devam ediyoruz süper enderlerden. Ya ben bence var ya güzel bir şey çıkaracağım ya. Ben bu bölümde güzel bir şey çıkaracağımı düşünüyorum. İçime doğdu. Benim içime doğarsa genelde olur arkadaşlar, biliyorsunuz. Şunu da açalım. Kaldı mı daha? Kalmadı ve efsanevi burada ama efsanevi sona saklayacağım. Bu arada bakın 9 tane hediye burada var. Asıl bombaya bakın. 67 tane star hediyesi biriktirdim arkadaşlar. Bir aydır bütün görevleri yaptım. Hiçbir hediyeme bile dokunmadım ve gördüğünüz gibi 25 tane normal peste 42 tane ekstra hediye biriktirdim. Bence bir like hak ediyorum. Yani bu videoya 1000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. O yüzden şimdi şuradaki efsanevi sona bırakıp arkadaşlar şuradaki hediyelerimizi açmaya başlıyoruz. Ender destansıyla başladık ve kurala bir tane emoji çıktı. Bu nasıl bir emoji kardeşim? Ne olduğu belli olmuyor. Neyse, moral bozmadan devam ediyoruz. Ender çıktı. Ne verdin? DP katlayıcı. Ne DP katlayıcısı? Güç puanı <laughs> verdi. Tamam, hadi devam edelim. Beynimizi daha fazla bulandırmadan. Süper Ender'den yine güç puanı verdin. Güç puanın bayağı var ya. Altın versen aslında çok daha iyi olur Supercell, biliyor musun? Tamam, DP katlayıcı vereceğine güç puanı verebilirsin ama altın ver ya, 100-200 bir şeyler, güç puanı veriyor sadece. 11 numara, hadi oğlum göster kendini. Aynen, 20 mücevher ihtiyacım olan tek şeydi zaten. Derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar.
Deyip açıyoruz ve bundan da bize ne veriyorsun? Güç puanı vermeye devam ediyor. Açacak çok hediyemiz var. O yüzden heyecan yapmıyorum. Yani baya fazla hediye açacağız. Daha çeyreğini bile bitirmedik. Kesinlikle güzel bir şey çıkartırız. Hadi bakalım, altın vermeye devam et. Yok, güç puanı vereceğim diyor garip bir şekilde. Ve 19 numaraya gelmişim bile. 19 numaradan devam ediyoruz. Arttırır mısın? Arttırmadın. Süper Ender DP katlayıcı 21 numara. Hız kesmeden devam. Hızlı hızlı açacağım birazcık. Bundan da altın verdin. 23 numara. Yapıştır gelsin. Destansıdan ne geliyor? 200 altın geldi. 25 numara bize ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor maalesef. 27 numarada bir hareketlilik sezdim. Bir hareketlilik sezdim. Bilmiyorum, bir cilveli gibi geldi bana bak. Ya içime doğuyor arkadaşlar benim. Gerçekten doğuyor ama bir şey verdim mi? 100 kredi. Çiçek gibi valla. Kenji'yi bu arada açtım arkadaşlar. Sıra Cordelius'ta. Kenji videoları da gelecek. Halen daha 53 tane hediyemiz varmış bu arada. Güzel ya güzel. 2 tane de efsanevi star hediyemiz var bakın. Birkaç efsane de dışarıda versene derken ya lafın üstüne gelir mi? Bu kadar olur mu ya? Ya bu kadar olur mu arkadaşlar? Ya ben ne zaman desem oluyor ya. Patlattım ve yani 100 altın verse daha iyiydi ama olsun. Ne zaman böyle efsanevi hakkında konuşsam bir şey çıkacakmış gibi hissetsem çıkıyor. O yüzden devam. O yüzden devam. Şu anda bu benim enerjimi yerine getirdi. Ben bir tane daha efsanevi çıkartırım bence bu gazla. Hadi bakalım. 10 kredi ile devam ediyoruz. 37 numaradayız ve bundan da hiçbir şey vermedi ne yazık ki. 39 numara. Yap şovunu oğlum. Yaptı şovunu, ne veriyorsun? Altın veriyorsun. Bakın altına gerçekten ihtiyacım var. O yüzden 50 altına bile kabulüm. Derken 43 numaraya kadar gelmişiz. Bir anda hızlı hızlı gitmişiz. Tak tak diye basıyorum. 43 numaradan bize hiçbir şey çıkmadı ne yazık ki. Benim kaç DP katlayıcım oldu birader ya? Ona dükkandan mı bakıyorduk? Nereden bakıyorduk? Bir yerden bakıyorduk. Bakmak istiyorum şu anda, çok oldu çünkü. 7438 olmuş. Bunu ömrümün sonuna kadar bitiremem muhtemelen. O yüzden 45 numaralı hediyeyi açarak yolumuza devam edelim. Açmasaydık da olurmuş arkadaşlar. Güç puanı veriyor. Bütün hediyelerden güç puanı çıktı. Yani %85'inden falan güç puanı çıktı muhtemelen. 47 numara. O yüzden senden başka bir şey bekliyorum kardeşim. Altın mı altın bir şey ver. Bunu verme ama. Derken bitti mi diyecektim ama bakın 42 tane daha yanda var arkadaşlar. Efsanevi bekletiyoruz, sona saklıyoruz. Şimdi bu açtığımızın iki katı kadar da buradan açacağız. Hadi oğlum, bir efsanevi de sen vereceksin bize. DP katlayıcı hariç her şey kabul. DP katlayıcı verme. 50 altınla devam ediyoruz yolumuza. Bundan ne verirsin? Süper Ender geldi ve güç puanı verdin. Hızlı hızlı açıyorum şu anda. Konuşmaktan gerçekten yoruldum arkadaşlar. Şu an çıkan şeyleri görüyorsunuz. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Hızlı hızlı açılımları yapmak istiyorum. Çünkü ben genelde böyle videoları izlerken 2 saat konuşarak açanlara gıcık olduğum için olabildiğince hızlı açıyorum şu anda <laughs> bunları. Hadi bakalım. Kaç tane hediyemiz kaldı? 37 tane falan kaldı. Efsanevilerden karakter istiyorum. En az bir tane karakter istiyorum. Hatta şu 35 tane şeyden de en az bir karakter istiyorum. Bu arada şu ana kadar herhangi bir karakter veyahut da kostüm çıkaramadım. Aa evet. Oha çok şanssızım. Hiçbir şey çıkaramadım. Bayağı bir hediye açtım ve çıkmadı. O yüzden en az bir tane çıkarmam lazım. Yoksa yani bir aydır deli gibi biriktiriyorum. Boşuna gider derken Max'e aksesuar çıktı. Max oynadığım bir karakter değil ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi.
Son 30 hediye. Aç bakalım ya. Bir tane kostüm vermezsen Supercell gerçekten ayıp edersin. Gider binanı basarım yani. Ben bir aydır sabah akşam bütün görevleri yapıp her şeyi biriktirip 25 güç puanı hak ediyor olamam bence. Hadi hadi koçum, hadi yaptım. Bundan vermedin. DP katlayıcı al senin olsun. Hadi oğlum ya, hadi efsanevi ver, bir şey ver. Bu ne? 20 mücevhere ne yapılıyor bu oyunda? Neyse, Supercell'i kızdırmayalım arkadaşlar. Devam edelim açmaya. Bundan da hiçbir şey vermedin. 24 numaradan bir destansı çıkar gibi hissettirdi. Ya! <laughs> Gerçekten mikrofon falan var. Beni duyuyorlar galiba. Oğlum imkansız bir şey. Özellikle bir videoda 3. denk gelmesi bunun. Yani hissettiğim anda geliyor. Hani bazıları sonradan montajda kesip koyuyorum sancak. Hayır. Bundan da destansı geldi. Ne veriyorsun? Güç puanı. Hadi bundan da destansı gizemli. Ne verdin oğlum? Ve artık kostüm geldi. Kaçak Grey geldi. Ama bende Grey'in zaten güzel bir kostümü vardı da olsun. En azından yalandan da olsa verdi arkadaşlar. Artık gözümüz açık gitmeyiz. Ama bir tane bak işime yarayacak bir şey istiyorum. Sabahtan beri çıkan hiçbir şey işime yaramıyor arkadaşlar. Ne aksesuarlar ne kostümler. Aha bir tane daha gizemli geldi. Ne veriyorsun ve güzel. Yeni savaşçı Willow. İşte bu. Tamam, bir de efsanevilerden bir tane karakter çıkarsak iki karakter gayet iyi. Zaten artık çok fazla açabileceğimiz karakter kalmadı. Hesap yavaş yavaş maxlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir kredi mredi çıksa aslında o da fena olmaz. Cordelius'u geliştiririz iyi bir şekilde. 200 altın iyidir. Son hediyelere doğru gidiyoruz. Bak sonlara doğru birazcık daha heyecanlandım. Ne yalan söyleyeyim. Açıyoruz. Destansıdan ne verdin bize? Hayatta en çok istediğim şey çıktı gerçekten. O yüzden hızlıca devam edelim. Aç bunda Ender çıktı, bir şey gelmedi. Sıradaki hediyeye geçtik hemen. Bundan da hiçbir şey gelmiyor. Son 10 hediye geçiş yapmak üzereyiz. Ama bak arka arkaya dandik veriyorsun. Bir anda efsanevi verirsin. Bir anda efsanevi verirsin. Gizemli geldi ve Gasa aksesuar. Tamam, bu çok fena değil. Bu kullanılabilir bir şey. Devam ediyoruz arkadaşlar ve sonuncudan falan bir efsanevi, bir kostüm, bir karakter, bir şey var. Efsanevi olur, yeter. Yeter, bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Yemin ediyorum bu kadar olmaz. <laughs> Şaka mı bu? Söylediğim her şey oldu videoda. Söylediğim her şey oldu. Hiper şarj geldi. Jesse hiper şarj geldi. Güzel bir hiper şarj bu arada. Soygun modunda falan acayip iş yapıyor. Devam edelim. Tamam, daha bir şey vermezsin herhalde. Verirsen zaten kafayı yerim ben burada. Çıldırırım. Daha efsanevi hediyelerimiz var çünkü. Şöyle şunları da açalım. Destansı, destansı ve Dynamike aksesuar tatlıymış ama belki kullanılır. Bundan da bir şey vermedin. Son iki hediyemize geçiş yapıyoruz. Destansı ne veriyorsun? Güç puanı. Fena değil ve son normal hediyemize geçtik. Bundan da altın verdin. Ha yok, sonuncu şimdi geldi. Sonuncuya geçtik. Tamam, sonuncu gelmeseymiş de olurmuş. Evet, geriye çiçek gibi bir tanecik burada. Bir tanecik de burada. Star hediyemiz kaldı. Önce hangisini açsam? Önce şuradakini açacağım arkadaşlar. Önce şunu bir açalım. Basıyorum. Şu güzel bir kostüm veyahut da karakter var. Lütfen, hiper şarj geldi. Max'e hiper şarj geldi. Yani Max'in hiper şarjı birazcık boş. Max'i muhtemelen yakın zamanda maxlamam ama olsun. Bir tane daha var burada. Hadi oğlum. Supercell genelde bedavaya verdiği şeylerden iyi şeyler çıkarttırmıyor arkadaşlar ama bu sefer belki farklılık yapar. Basıyorum. Tam şöyle ağzının içine bastım. Ne veriyorsun kardeşim ve Karakter mi? Gerilla Squeak verdi. Bu arada güzel kostüm. Güzel kostüm beğendim ama Squeak çok iyi bir karakter değil. Ama olsun. Videoda toplam 100'den fazla hediye açtım. Bu hesapta yaklaşık 75 tane falan açtım. 75 tane hediyeden ne çıkardığımı hızlıca bir bakacak olursam bayağı bir güç puanı çıkardım aslında. Onun haricinde Barley'e yıldız gücü çıkardık. Aha da bunu çıkardık. Jessie'ye hiper şarj çıkardık. Bu gerçekten iyi. Gus'a aksesuar çıkardık. Max'e de hiper şarj çıkardık. Bir de Max'e aksesuar çıkardık. Yani Max'e hem aksesuar hem hiper şarj çıkardık. Willow'u çıkardık, yeni karakter. En sevindiğim bu oldu. Onun da haricinde bir adet kostüm çıkardık. Hemen ona bir bakalım. Kostüm ama güzel ya. Harbiden kostüm güzel arkadaşlar. Patlama animasyonları falan değil. Şöyle bir de ultimizi deneyelim. Bir anda Squeak Max deyip oynayasım geldi. Videosu gelsin mi, ne diyorsunuz? Bence bu karakter oynanabilir. Hiper şarj basalım şöyle yalandan. Tamam, bu kostüm gayet iyi arkadaşlar. Squeak'in en iyi kostümlerinden biri olduğu belli. Hemen çıkış yapıyoruz. Peki arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce biriktirdiğim hediyelerin karşılığını alabildim mi? Benim yerimde olsaydınız mutlu olur muydunuz, olmaz mıydınız? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.